Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Aslında böyle bir giriş düşünmüyorum. Daha böyle tatlı bir giriş arıyorum ama bir daha girerim o zaman. Hay, hoş geldiniz. <laughs> Yine yüzüm ay gibi parlıyor. Neyse. Bugün size başlıktan da anlayacağınız üzere, henüz başlık yok tabii. Bugün kahve makinemi sizin için buraya yer açtım. Öğütücümü tanıtacağım. Her story attığımda böyle havalı havalı müzikli storyler atıyorum. Ve bu storyleri attığımda bana en çok sorulan sorulardan birisi kahve makinemden memnun muyum? Hangi kahveyi kullanıyorum? Kapsüllü mü yoksa manuel mi? Bunlar çok fazla soruluyor. Nereden aldım, ne kadar aldım? Hangi kahveyi kullanıyorum? Bunu söylemiştim. Onları anlatacağım ama öncesinde, bu karışık olaylar öncesinde bir kahve siparişim vardı. Öğütücüyü yaklaşık böyle bir ay öncesinde aldığım için ben işte şey diye düşündüm, taze kahve içmek istiyorum diye düşündüm ve kıydım paraya bir öğütücü aldım. Şimdi kaç gündür videoyu çekeceğim diye paketimi açmıyorum ve eski kahveyle idare ediyorum. Fedakarlığımı düşünebiliyor musunuz? Neyse. Biraz tozluymuş. Kahvelerimi açtım. Ben daha öncesinde normalde hiç internetten... Ay, burnum kaşındı. Ben normalde daha öncesinde hiç internetten böyle çekirdek şeklinde kahve almamıştım. Bu bir ilk oluyor. Normalde öğütücümü kullanacaktım ama işte öğütülmüş kahve aldım, zaman bulamadım falan derken ancak yeni sipariş edebildim. Şimdi bunları Tchibo'nun kendi sitesinden aldım. Birisi Guatemala Grande. Aslında okurum yani aşırı şekilde. Birisi de Espresso Sicilia Style. Sicilia Style. Intense Roast diyor. Neyse. İkisi de 500'er gram. İlk hangisini açayım? Şu an büyük bir kararsızlık yaşıyorum. Onu bayağı bir içmiştim. İçme fırsatı bulmuştum. Çekilmiş kahveden de bayağı bir kullanmıştım. Abim de geçen aldırmıştım abime de. <laughs> O da bundan da ama çekilmiş haliydi. Neyse onu şimdilik bir kaldıralım. Bu kahvemizi açalım. Şimdi bu kahvemizi açalım. Bu kavanozu nereden aldığımı çok soruyorsunuz. Şunu da aynı şekilde. Bu böyle kıskaçlı bir kaşık, kahve kaşığı. Bunu AliExpress'ten aldım. Bunu da Linens'ten almıştım. Böyle bu şekilde bambu kapaklı. Neyse kahvemizi açalım bir kokusuna bakalım bakalım nasıl bir şeymiş.
Sanki yüzüme patlayacak. Ama güzel, vakumlu böyle hoş. Güzel bir kahve. Oh my goodness. Neyse. Hayır, o değil. Bunu nereye <laughs> sığdıracağız? Neyse. Ama güzel. Arttı. O zaman bunu da çekmek için kullanırız. Oradan. Ama çok şeker olmadı mı? Çok şeker oldu. Siz şu an göremiyorsunuz ama çok şeker oldu. Burada içmek istediğiniz kadar kahveyi şuradaki haznesinde dolduruyorsunuz. Şurada çekeceğiniz miktar, bardak sayısı yazıyor. Şurada ise sonrasında şuradaki kısımdan da ayarlamalarını yapıyoruz. İşte hafif, orta ve daha sert şekilde ince kıyım çekiyor. İnce kıyım. <laughs> Buradan çekiyor işte. Neyse ben şu pan kısmına getiriyorum. Ve buradan çekme işlemine başlıyorum. Burası espresso için daha uygun olduğu yazıyordu kılavuzda. Yoksa aşırı bildiğimden değil yani. <laughs> Bakmayın. Şimdi şuraya kahve miktarımızı girelim. Kahvemizi atalım. Ve başlayalım. Epey iyi. <laughs> Verdiğim paralara helal olsun. Şimdi ben yine de her ihtimale karşı biraz fazla çekeceğim. Bu biraz gürültülü bir işlem ama yine de bence çok şey yapmıyor. Rahatsız edici bir sesi yok. Buraya basıyoruz ve hiçbir şekilde dokunmadan kendisi çekiyor. Şöyle ayarladık. Bismillah. Bitti. Allah helal olsun. Helal olsun verdiğim paralara sonuna kadar helal olsun diyorum ve şöyle bir haznesi var. Haznesinin niye böyle kadraja aşırı derecede giriyorum? Şöyle bir haznemiz var. Haznesinin içine şu kısımdan kahveyi doldurdu ve kapağını bu şekilde açıyoruz. Ay burada da kahve kalmış.
Aa, döktüm. Neyse. Bu şekilde açıyoruz ve kaç kişilik yapmak istiyorsak bunlar makinemizin böyle küçük şatlar için metal kutuları, artık ne denir bilmiyorum bunlara ya. Şimdi bu iki kişilik, yani iki shot, two shot, bu tek, bu da yarım espresso şeklinde. Bunu anladığınızı düşünüyorum. <laughs> Şimdi bunu çıkarayım. Sonra bunun temizliğini yapacağım. Temizliğini biraz saçma yapmışlar açıkçası. Çok kolay temizlenmiyor. Şimdi net mi acabası? Net. Şöyle makinemiz gördüğünüz gibi çok yakışıklı yine. Benden yakışıklı, benden güzel. Makinem manuel bir makine. Yani her şeyi kendisi yapmıyor. Siz tuşlara basıyorsunuz falan bu şekilde. Arkada görünmeyen, sizin göremediğiniz, şöyle bir tutayım kaldırayım. Tutayım kaldırayım. Niye kaldıramıyorum? Şöyle bir su haznemiz bulunuyor. Bunu suyunu doldurayım. Bunun başlangıçtaki ayarında, ayarlarını yaptığınız zaman su kireçli olsa bile bu suyu ayarlayabilecek kapasitesi var. O yüzden musluktan dolduruyorum ve hiç problem yaşamıyorum. Tadı hiç farklı olmuyor. Daha sonrasında şurada açma kapama tuşumuz var. Açtıktan sonra açalım bir bakalım nasıl yanıyor. Buradaki tuşların tamamen hazır olmasını bekliyoruz ve bu esnada kahveyi kaç kişilik yapmak istiyorsak şunları göstermiştim daha öncesinde. Tek kişilik yok, çift, tek çift yapalım, köpüğü bol olsun. Şimdi plastik bir tamper, koskoca Delonghi. Plastik bir tamper yapmışlar, inanamıyorum. Yani azıcık paraya kıysaydınız da çelik olsaydı yani. Tamper yardımıyla. Umarım adı tamperdir. Ben tamper diye biliyorum. Neyse, bastırma aparatıyla birlikte kahveyi artık o kadar çok yaptım ki hani ayarını nasıl ayarlıyorum alıştım. Bu şekilde ayarlıyorum. Ve bastırıyoruz kahveyi. Ne çok sert ne çok yumuşak olacak şekilde ki o zaman kahvenin akma olayı değişiyor falan.
Bakın aşırı bildiğimi iddia etmiyorum. Kendimce okuduğum kadarıyla, makineyi bildiğim kadarıyla böyle daha sonrasında kalan kahvemizi de şöyle bunun içine tekrar koyuyoruz. İstediğimiz zaman kullanabiliriz ama normalde tek kişilik çekip anlık tüketmek daha iyi çünkü taze olması açısından. Şimdi size mükemmel baristalığımla harika bir kahve yapacağım. Panik yok. Şöyle bu aparatımızı bunun içine yerleştiriyoruz. Kenarında hiçbir şekilde kahve kalmayacak şekilde. Sonra buraya takamıyoruz. Normalde takardım fakat. Böyle çeviriyoruz ve close yazısını düz bir şekilde getiriyoruz. Şimdi izninizle bir bardağımızı seçelim falan. Ama bardağı seçmeden önce şöyle, şimdi ben 2 kişilik kahve koyduğum için buna basacağım ve bunu yapacağız. <laughs> Ama öncelikle basmadan önce az daha basıyordum. Bardağımızı seçelim. Şimdi bilmeyenler için söyleyeyim, ben tamamen bir bardak düşkünüyüm. Ve gerçekten bu yıllardır süren bir şey. Öyle bir anda oluşabilen bir şey değil. Böyle 4-5 yıllık bardaklarım var. Şimdi bardağımızı seçelim. Ama ben favori bardağım, sizin de çok beğendiğiniz bardağım olan bunu seçiyorum. Çok şık bir bardak. H&M'den aldığım bir bardak. Kahvemiz hazırlanıyor. Şimdi gördüğünüz gibi kahvemiz hazır. Güzel, taze çekim olduğu için köpüğü o kadar güzel görünüyor ki daha koyu böyle. Bunu da kesinlikle öğütücüyü aldıktan sonra fark etmeye başladım. Daha koyu, daha güzel bir köpük elde edebilmek için kesinlikle taze kahve şart. Şimdi kahvemizi demledik. Normalde ben böyle espresso şeklinde içiyorum. Ama siz görün diye ve mükemmel baristalığımı bir kez daha görün diye üstüne süt köpürteceğiz. Ve şuradaki buhar aparatına basıyoruz. Şu kısımla sütümüzü köpürtüyoruz. Gördüğünüz sütlüğüme sütümü doldurdum ve şimdi köpürtmeye başlayacağım. Şimdi normalde ben çıkarıp yıkıyorum fakat şimdilik böyle olabilir.
Allah'ım lütfen yüzümü kara çıkarma. Böyle pamuksu bir görüntü elde ediyorsunuz köpürttükten sonra. Tabii şekil falan yaparsanız üstüne ne ala. <laughs> Ben beceremedim. Ama kahvenin tadı gerçekten çok güzelmiş. Temizleme kısmı da şu şekilde. Buradan kirlenmiş aparatımızı şu çıkarma yerinden çıkartıyoruz. Bunu çok köpüklememeyi tercih ediyorum. Bu içindekini de bu şekilde çıkıyor ve daha sonrasında yıkıyorum. Kahvemi yapmış oluyorum. Videomu umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Çok fazla aşırı derecede bir bilgimin olduğunu düşünmüyorum ya da olan bilgiyi profesyonel bir şekilde aktarabildiğimi elbette düşünmüyorum. Ama kullanıyor muyum? Kullanıyorum. <laughs> Neler yapabileceğinize gelirsek, zaten tüm o cappuccino'lar, flat white'lar falan hepsi espressonun üzerine kurulu zaten. İşte sütünün yoğunluğuna ve azlığına göre değişiyor. Bildiğim kadarıyla, yanlış olmasın. İstediğiniz gibi sütün miktarını ayarlayarak yapabiliyorsunuz. Şimdi biliyorsunuz ki bu da böyle bir köşem. Şurası benim ayrı bir yerim. Şurada çayım var. Ne manaysa. Şöyle bardaklarımın bir kısmı burada. Bunu da şu arada, bunu da bu arada abimin kız arkadaşı yaptı. Onu nereye asacağımı bilemiyorum henüz. Evde her yer makrome oldu. Bunlar benim bardak koleksiyonumun bir kısmı. Şu yazıyı Yasemin'im yazdı. Öğütücü yerine geçti tabii ki. Şimdi fark ettim ki bunun da çok sorun oluyor. Bunu da hemen ufak bir anlatayım. Bunu biliyorsunuz, benim için manevi yönü çok yüksek. Üstünde yazıyor. P90X 3 Girl Filiz. Eğer izlemediyseniz Instagram'da IGTV'de bununla ilgili bir video çekmiştim. Bakın burada kim var? Tada! Selam ver. Canım. Anasının kuzusu. Ciğerimin köşesi. Hepsi senin mi? Sherlock. Birileri seni buradan öpmüştü. Öpmüştüm ben seni buradan. Neyse. <laughs> Şimdi hazırsanız şunu Deneyelim. Şimdi burada zaten espresso için çektiğim kahvem mevcuttu. Buranın böyle bir plastik filtresi var. Açıkçası plastik oluşu beni birazcık rahatsız etse de yani tavsiyemi dinlerseniz eğer ve gerçekten kahve severseniz ben cam hazneli bir şey almanızı tavsiye ederim gerçekten. Bu şekilde kahvemizi koyuyoruz. Hangi bardakla içeceksem onun kadar da suyumu koyuyorum buraya. Sadece kolaylığı, yani gerçekten büyük kolaylık. Ben şey olayını seviyorum. Ay. Hani koyduğum zaman düğmesine basıyorum ve kolaylıkla kendi kendine demleniyor. Şuradaki ışığını bir yakabilirsem eğer ki. Böyle gördüğünüz gibi kahvemi yavaş yavaş demledi. Ben niye böyle pilot gibi konuşuyorum onu <laughs> anlamış değilim. Bu benim spor öncesi kahvem olmuş oldu. Ve bu arada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Kahvemi de içerken güzel bir haberle videomu noktalandırayım. Şöyle ki hepinizin benim kahveyi ne kadar sevdiğimi bildiğinizi biliyorum ve sizin de kahveyi ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum. Spor öncesi yarattığı etkiyi hepimiz biliyoruz. O yüzden size güzel bir hediyem var. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz ve az sonra göstereceğim hediyeyi de birinize hediye etmek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım keyifli kahveler, keyifli spor öncesi kahveleri içersiniz ve içerken beni hatırlarsınız. Bir kişiye gidecek. Tabii abonem beni bulduğu zaman. Abone olmayı unutmayın o yüzden. Hepinizi çok kocaman seviyorum. Görüşmek üzere. Güle güle.